Şimdi bir Eylül itibarıyla ticari balıkçılarımız, yani büyük balıkçılarımız, gırgır teknelerimizin e, sezonu başladı avlanmaya. E, bu sene yine bir Eylül itibarıyla bir Bismillah dedik Sayın Cumhurbaşkanımızın da katılımıyla. Biz e, denetimlerimizde neye dikkat ediyoruz? Denizlerde denetim yapıyoruz, karaya çıkış noktalarında, balık halinde, şey, su ürünleri halinde, Gürpınar'da ve burada e, şu anda yaptığımız denetimde de en son nokta perakende satış noktalarında. Denizde yaptığımız denetimlerde yer yasakları, derinlik yasakları, zaman yasakları ve boy yasaklarına dikkat ediyoruz. Yer yasağı nedir? Bazı bölgeler avcılığa kapalı. Burada e, avcılık yapamayacaklar bölgelerde avcılık yaptıkları zaman müdahale ediyoruz. E, zaman yasağı bazı türlerin e, bazı zamanlarda e, avlanması yasak. Mesela ne dedik? on beş Nisan'la bir Eylül arasında gırgır balıkçılığı tamamen yasakladık bu şekilde. Bir de yasaklı türler var. Mesela köpek balığı gibi e, bu, bu çeşit e, şeyler kesinlikle hiçbir surette avcılığı yasak. Onlara e, bakıyoruz. Derinlik yasağı dediğimiz Karadeniz'de on sekiz metre, Marmara'da ve diğer denizlerde ise e, yirmi dört metre kıyıya yakın olan yerlerde avcılık yapamıyorlar. E, bunlara dikkat ediyoruz. E, yine karaya çıkış noktalarında boy yasaklarına uyup uymadıklarına bakıyoruz. E, su ürünleri halinde de yine boy yasaklarına ve boy, zaman ve e, diğer yasaklı türlerle ilgili denetimlerimizi yapıyoruz. Perakende satış noktalarında ayrıca sadece boy dene, boy e, yasağına değil şeye de dikkat ediyoruz. İşte e, uygun şartlarda ayıklayıp ayıklamadıklarına, uygun şartlarda sat, satmadıklarına, dolaplarına, yani beş bin dokuz yüz doksan altıya göre de e, Veteriner Hizmetleri Gıda ve Yem Kanunu'na göre hijyen yönünden de denetliyoruz. bin üç yüz seksen sayılı Su Ürünleri Kanunu'na göre de boy yasaklarını kontrollerini yapıyoruz. iki bin yirmi üç yılında yapmış olduğumuz denetimlerde otuz beş bin civarında denetim yaptık. Yaklaşık olarak sekiz yüz seksen dokuz kişiye dört milyona yakın idari para cezası uygulandı. Ee, ve e, doksan ton da su ürününe el konuldu. Artık e, su ürünlerine kaçak şekilde avlanırken e, yapılan müdahalelerde bin üç yüz seksen sayılı kanunun değişmesiyle beraber e, av araçlarına el koyuyoruz. E, zaman, yer ve boy yasağına uygun olmayan su ürünlerine de el koyup tekrar piyasaya sürülmüyor. Onlar el koyduklarımızı hayır kurumlarına ve sosyal yardım kuruluşlarına bağış yapmak suretiyle e, gönderiyoruz. Tek Sezonun başlamasıyla şunu görüyoruz. İşte hamsi, istavrit, e, çinekop gibi balıkların bu sene e, olduğunu e, ve sezonun da iyi geçeceğini umut ediyoruz. Öyle gözüküyor. İnşallah e, bol bereketli bir sezon olur. Boy yasaklarındaki meramımız şu. Her bir balık için, türü için belirlenmiş boy yasaklar. İşte görüyorsunuz hamsi dokuz santim, E, sardalya on bir, tekir on bir, istavrit, mezgit, barbun, mavi yengeç on üç santim, işte lüfer, kolyoz, kırlangıç, karagöz on sekiz, uskumru yirmi, palamut yirmi beş ve e, bu balıkların ömürlerinde onlara bir kere e, üreme fırsatı vermek, vermemiz lazım ki onlar da nesillerine devam etsinler. Bu sene biraz e, istavritte bir sıkıntı görüyoruz, on üç santim boyu. E, geçen birkaç gün önce yaklaşık olarak bir tona yakın da istavrit balığına su ürünleri halinde e, boy yasağından dolayı el koyduk. Bu sene biraz onda sıkıntı var. Diğer balıklarımızda sıkıntı olmadığını görüyoruz. Bir de depolarınıza bakalım. Tamam, bakarız şimdi, bir daha depolarına da bakalım. Depo... İşiniz bittikçe oraları alsın veyahut da şuraya da yaptırabilirsiniz. Tamam. Tabii tabii. Çünkü e, şu araları ne kadar temizlersen temizle, temizleyebilir miyiz? Bakın müşterimiz de burada, temizleyemeyiz. Bizim için ne kadar kıymetliyse mikroorganizmalar için de o kadar kıymetli. Çabuk ürerler çünkü hayvansal gıdalarda, tamam? Evet, tamam. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar, yazacak. Tamam. Tamam.
O ufaklarını buradan atıyoruz hocam o istavritlerin, bak böyle hamsinin içinden çıkıyor ya, mecbur kalıyor.
Bir de deponuza da bak. on üç santim olması gerekiyor. Sıkıntı yok. Tamam. Siz oraya bir bakın arkadaşlar. Bir de sardalyayı ölçelim. on bir santim olması gerekirken gayet güzel bir sardalya var. Tam da zamanı. Çok da güzel. İstavrite dikkat arkadaşlar. Tam sınırdasınız.
Ses vereyim. Ne diyeyim güzelmiş emrediniz de anlamadım.
Bakın şefim, sınırda yüzde on beşten kurtarıyorsunuz. Ee, on üç santim olmasına, iri olmasına dikkat edelim, olur mu? Tamam. yüzde on beş arazi miktarı var. Zaten onu da tutuyor.
Aldım da iki kilo ayıkla o zaman sana, sana zahmet. Kimse yok zaten.
Tamam, orada hamsi var, burada ayıklanmış var. Onu ben yapamam zaten.
Yani eğitimler hakkında haklı yani doğal, yani onların doğal görevi. Yani balıklar tabii ufak olduğu zaman ya müşteri de tabii şimdi e, müşteri de rahatsız oluyor. Yani para veriyor. Yani balık küçük geldiği zaman tabii yani olmuyor yani. Yaptıkları e, güzel bir şey yani. Ama inşallah bundan sonra büyük balık, yani istediği balığı satacağız inşallah burada. Yani en çok istavritte, istavrit, e, mezgit, bir de bu sardalyada.
Denetim yapılıyor ve biz de buna uyuyoruz. Yani ölçmeleri, bunları takip etmeleri çok güzel bir şey. Hem balığımız bollaşıyor, hem şeye cezaya, yani verilen cezaya uymaya, uymamız gerekiyor. Balığımızın bol olması için, daha sağlıklı yaşamamız için, ürünlerimize daha da değer vermemiz için bunların yapılması gerekiyor.
Bunu böyle, bu hamsiyi böyle çiğ çiğ yiyeceksin, çiğ çiğ böyle ha. Hop, güzel.
Şimdi
elli lira hamsi.